O zaman battı balık.
<laughs> Yan gider.
Eviniz kira mı yoksa ev sahibi mi?
Ev sahibiyiz.
Battı balık.
Yan gider.
Battı balık.
Yan gider.
Ev sahibiyiz ama burada değiliz. Yurtunda.
Yurt dışında evinizi ne kadar aldınız?
altı yüz yetmiş beş bin pound. Çok pahalı, çok fazla da faiz ödüyoruz üzerine. Türkiye'deki faizleri bilmiyorum, daha fazla olması lazım şu anda. Ya da herkese <laughs> kolay gelsin diyorum.
Yani aile evinde oturuyorum. Ben kendim parayla almadım.
Peki. Peki o zamanlar aileniz sizce o evi ne kadar almış?
Vallahi çok ucuza aldı yıllar öncesi. Çok ucuza aldı. Şimdi mümkün değil tabii, alınamaz.
Peki şu an o ucuza alınan evi satmaya kalksanız ne kadardı?
dört milyon falan eder.
O zaman battı balık.
<laughs> Yan gider.
Ev sahibiyim. Kirada evim yok, kiracı da değilim. Ev sahibi olduğum için çok memnunum. <laughs> Yani şu şartlarda kendi evim olduğu için şanslı olduğumu düşünüyorum.
Neden peki?
Çünkü şu an kiralar çok yüksek. Ve asgari ücretle, özellikle asgari ücretle çalışan insanlar, kazancı asgari ücret olan insanların hiçbir şekilde geçinemeyeceğini hepimiz biliyoruz. Keşke on yıl önce ev, ev alsalardı. <laughs>
Siz on yıl önce mi aldınız?
Evet.
Harika yapmışsınız.
Aynen. Yani diyebilecek pek bir şey yok açıkçası. Kiracılara söyleyeceğim bir şey, kiracılara değil de çok insana çok söyleyeceğim şey var ama.
Ki kiranız ne kadar?
yirmi.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Mutlu musunuz bu durumda?
Yani fena değil.
Sizce yüksek mi kira?
Yo, evimin konumuna göre iyi.
Eviniz nerede?
Balgat'ta. Yani herkes kendi cebine göre artık fiyat veriyor. Yapacak bir şey yok. Herkes herkes kime giydirirse o şekilde oluyor. Yapacak bir şey yok. Yani benim annem babam karşılıyor. Onun için benim için bir sorun olmuyor.
Eviniz kira mı yoksa ev sahibi mi?
Ev sahibiyiz. Ee, şöyle benim kuzenim daha yeni evlendi ve o onun için ev arayışındaydık. O, e, onun için de ev arayışında bayağı zorlandık açıkçası bu enflasyon ve artan kira şeyleri. Hatta geçen sefer, geçen ay kirada bir ev sahibiyle kuzenim işte bir tatsız bir şey atışma oldu. Bu bir anda enflasyon sebebiyle yükseltti kirayı. Ondan dolayı bir sıkıntı çıktı ama halloldu yani. O yüzden kötü yani.
Ev sahibi. Vallahi çok zor. Şaşırıyorum yani. Nasıl yetişecek insanlar, çok üzülüyorum.
Sizce vatandaşın maaşı ev kirasını karşılayabiliyor mu?
Karşılayamaz. Nasıl karşılasın?
Ev sahibi misiniz yoksa kiracı mısınız?
Ben yurt dışından geliyorum.
Kirada mı oturuyorsunuz?
Yok, buraya tatile geldim.
Peki ev mi kiraladınız?
Kaynanamda kalıyorum.
Kira derdiniz yok yani.
Yok.
Peki siz yurt dışında eviniz kira mı yoksa kendiniz?
Kendimin.
Ev sahibiyim efendim.
Evinizi ne zaman ne kadar aldınız?
iki bin yedi yılında yüz otuz bin liraya aldım.
Peki o evi bu sene almaya kalksanız ne kadar alırdınız?
dört milyon alırım. E, ortam pahalı. Ucuz ev kalmadı ki kardeşim. Doğru mu? Yani başını sokacağım bir ev şu anda en aşağı iki milyon.
Evet, evlerin fiyatları da çok, kiraların fiyatları da çok. Vatandaşlar bu konuda ne yazık ki biraz problemler yaşıyorlar. Sizce bu durum nasıl düzelebilir? Siz bir çözüm önerisi sunacak olsadınız ne derdiniz?
Valla bu durum pek düzelmez ya. Ben tahmin etmiyorum. Düzeleceğini tahmin etmiyorum. Artar, düşmez.
Battı balık.
Yan gider.
Ev sahibi misiniz yoksa kiracı mısınız?
Ev sahibiyim.
Evinizi ne zaman ne kadar aldınız diye sorsam ne cevap verirdiniz?
iki bin on yılında aldım. altmış dört bin liraya aldım.
Evet, peki bu evi bu yıl almaya kalksaydınız ne kadar öderdiniz?
Bir buçuk milyon. <laughs> Vallahi söyleyecek çok fazla bir şey yok. Her şey ortada. Piyasa allak bullak.
Ne ev sahibi diyeyim ne kiracı diyeyim.
Nasıl oluyor?
<laughs> Vallahi ka- e, hanımın evi. Vallahi kayınvalidem öldü. Hanımım iki kardeş daha henüz üstlerine almadılar. Benim de kendi evim var. Ta ben seksen altıda aldım. dokuz bin liraya aldıydım.
Evi dokuz bin liraya aldınız öyle mi?
Evet, evet. Sonra artık bundan sonra ev almak mümkün değil. Yani çalışıp da kazanayım, ev alayım o geçti artık.
Siz kazanıp mı almıştınız evi?
Tabii ki de.
O zamanlar kazanılan parayla ev alınabiliyor muydu?
Çok rahat. Çok rahat.
Ne iş yapıyordunuz?
Nasıl söyleyeyim? Kahvem vardı benim yani. Kahvem vardı. Çok şükür kazanıyordum. Çok çok da kazanıyordum. Yani istesem belki on ev alabilirdim. Ama gençlik var, almadık.
Peki şu anda o dokuz bin liraya aldığınız evi tekrar alacak olsanız o evin fiyatı nedir desem ne cevap verirsiniz?
altı milyon.
dokuz bin liradan altı milyon.
altı milyon. Vallahi düşünecek bir şey kalmadı artık be kızım. Çok zor. Allah yani fakire fukara yardım etsin. Çok şükür biz yine iyi kötü yaptık bir şeyler de ondan gidiyoruz. Yoksa emekli maaşı falan hikaye, emekliyim. Yani bu tuz parasına yetmiyor.
Battı balık.
Yan gider.